Merhabalar. Kedilerle falan oynayacağım. Kedilerle ben az önce Pinterest'te geziyordum. Bir şey fark ettim. Böyle yapıyor meraklı. Şu arkadaş olmaca gibi şeyler var. Kedi diliymiş bu. Yalan. Bizim kedi, yani buradaki kedi nasıl bir şey yapıyor? Şöyle kaldırayım. Bizim kedi böyle. Engelli olmasa bile böyle. Mama verin diye böyle kendini sakat taklidi yapıyor gerçekten. Öyle bir garip. Onun adı, bizim kedinin adı da Melo ve Güneş. Yani oradaki Melo yapıyor bunu. Bir de böyle dudak. <laughs> Şimdi televizyonda kedi şaşırtma videolarını açacağım. Gelecekler, izleyeceğiz. Şu saçım böyle de şöyle de seviyorum. Yapacağım bir şey. Neyse. Şu mantı nerede? Böyle bayağı bir yerler gözüküyor gördüğünüz gibi. İyi oldu yani, iyi ayarladım bu kamerayı. Ben şöyle açıyorum. Ben şu an anneannemin evindeyim. Tablet anneannemin olduğu için sadece bu şeyde yapabiliriz. Oğlum. Şöyle şeyler var. Şunu kedi gerçek yazınca bir şeyler çıkıyor böyle. Gerçek kedisiz gelmeyen kedi yok, yavru kedi. Bunda gelmiyorlar. Ben şunu denemek istiyorum. Ben şu gerçek gerçekten çağırıyor biraz.
Aşkım, trafikteyim, geliyorum.
Bakalım gerçekler mi? Az önce parmağımı gözüme soktum. Sesini açacağım. Şimdi kedilere bakıp geleceğim. Kamera açıkmış. Oğlum ne ara böyle küçük bir şey geldi. Ben biraz bunu açıyorum. Şimdi size güneşi göstereceğim. Güneş ve Velo'ya. Hadi gelin. Az önce ben baktım, anneanneme söyledim böyle bir şey açtığımı. Gelmeye çalışıyorlar. Şu an benden korktukları için ikisini de şu an göstereceğim size.
Kızı işte arkadaşlar, güneş dediğimiz kedi bu. Ha, Melo dediğim de bu. Bu afacan. Ay kaçtı. <laughs> Ne oldu? Nereye gidiyorsun sen? Söyle. Ay. Ah. Şu an ben bunu çekmek için normal bir kameramandan <laughs> daha çok uğraşıyorum. Oğlum. O, ah, gözlere bakın. O gözler ne? Yerim sana. Tık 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 tık. Neden mi? Neden bu kadar şeysin ki? Don don dedenin çiftliği. Hiya hiya hey. Ne bakıyorsun çocuk? Hiya hiya hey. Çok tatlısın, seni yerim. Hiya hiya hey. Şu an birbirlerine girdim bu arada. Gözlere bak. O sırada güneşin gözleri. Oğlum hanginizin gözleri daha ince ben karar veremedim. Şimdi şöyle. I'm Blazing Thanos. Oh, aklım çıktı. I'm Blazing Thanos. Ay, şu an ben yine böyle veriyorum. Şimdi sevmeyi deneyeceğim. Ama uy uy uy, tamam tamam. <laughs> Nasıl sıçradı gördün? Ben bu kadar tepki göstereceklerini bilmezdim. Koydum. Oh, bu ne ya? Horoz diyor. Kediler cezbedersiz. Kediler. Ben bir kez şey yapmıştım. Kedisi çıldırtın diyordu. Evet, gerçekten çıldırmışlardı. Ha, bunu deneyelim. 2 dakika 10.
I think your superpower is your curiosity.
I like being around people that are louder and talk a lot.
Ay. Ters yaptım. İnşallah gelirler. Ah, tacım. Şimdi ben kapının arkasına saklanacağım. Dikkat edin, gizli gizli izleyin. Gelmelerini bekleyeceğim çünkü benim olduğum gelirlerse asla gelmezler.
Ben de şu an kameradan gelmelerini bekliyorum. İzliyorum arkadaşlar. Gelmeyecekler galiba. Ben şimdi gelmediler. Ben şimdi videoyu durduruyorum. 50 yaptım siz. Yine kedilere bakalım. Gelmemişler. Oğlum yatıyorlar. <laughs> Melo yine kral yerini almış. Ay güneş pardon. Ben bile karıştırıyorum. Şimdi bu güneşi sevmek için ilk önce parmağınızı böyle yapacaksınız, koklatacaksınız. Sonra A, I, A, E diye sayacaksınız. Ne tasıyorsun? Yani arkadaşlar size söylemeyi bizim güneş dediğimiz sarı kedi şey arkadaşlar engelli yerinden geldi diye biliyorum. Öyle böyle işte. O ne kanka? Neyse. La la. Dedemin en güzel yerine oturuyorum. Ayağımdaki çoraplara bakar mısınız? Lupa lupalı. Lupa lupaya gittiğimizde vermişlerdi. Bir izle. Om nom çok severim. Ha? Yok yok hayır hayır gitme. Ha, oh, oh. Son anda yakaladım. Yakalayamadım. Ay tablet çok ağır. Tablet çok ağır. Şimdi ben başka bir şey açacağım. Bu da gelmişti. Yok gelmemiş. Şöyle birkaç kez denedik. Eğer ben birkaç gün, belki ben birkaç gün sonra yapabilirsem size paylaşırım.